Ey alemlerin Rabbi, ey bizim Rabbimiz! Senin için namaz kılmayı, senin için sadaka ve zekat vermeyi, senin için oruç tutmayı, sana gereği gibi ibadet edebilmeyi, senin emir ve yasakların doğrultusunda yaşamayı, senin rızanı kazanmış olarak ölmeyi nasip et. Bizi, çocuklarımızı ve sevdiklerimizi namazı düzgünce ve devamlı kılan kullarından eyle. Namazımızın ve ibadetlerimizin bizi iyi bir kul, iyi bir insan yapması, bizi kötü davranışlardan uzaklaştırması için yardım et. Namazı ve ibadetleri bize sevdir Allah'ım. Ümitsizlikten, çaresizlikten sana sığınırız. Umudumuzu yitirip isyana düşmekten bizi koru. Daima sana inanan, güvenen ve dua ile kapını çalan kullarından eyle. Ey Rabbimiz, bizi, ana babamızı, kardeşlerimizi, ailemizi, sevdiklerimizi ve bizi sevenleri bağışla. Yanlışlarımızı düzelt. Kur'an'ın tarif ettiği ve peygamberinin yaşayarak gösterdiği dosdoğru yolunda, sırat-ı müstakimde yürümeyi nasip et. Ayaklarımızın kaymasına, kalplerimizin sapmasına, aklımızın şaşmasına izin verme. Senin rahmetin ve yardımın tüm sıkıntılardan, dertlerden ve hüzünlerden daha büyüktür. Sen bize yetersin. Senden başka ilah, gerçek dost ve yardımcı yoktur. Sen ne güzel vekilsin. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi ve hüzünlerimizi sana arz ediyoruz. Sana şikayet ediyoruz. Sorunların ve sıkıntıların kulluğumuzu unutturmasına, isyana götürmesine, bizi düşürmesine izin verme. Elimizi bırakma. Bizi kendimize ve insanların insafına terk etme. Sıkıntılı anlarımızda hep imdadımıza yetişen, zorlukta ve darlıkta yardım eden, bizi her an görüp gözeten Rabbimiz, sonsuz kudretinle bizi koru, bize yardım et. Şefkatinle aklımıza ve kalbimize huzur ver Allah'ım. Gönderdiğin peygambere ve indirdiğin kitaba iman ettik. Şüphesiz peygamberin ve Kur'an'ın gösterdiği yoldan şaşarsak, haktan sapmış ve zalimlerden oluruz.
Peygamberinin ve kitabının bildirdiği ölçülere göre yaşamamız, kendimize, ailemize ve sevdiklerimize, insanlara ve diğer canlılara adaletli ve merhametli davranmamız için basiret, hikmet, ilim ve irade ver. Sen hakkı ve hakikati arayana yol gösterir, iyi olmaya çalışana da yardım edersin. Bize de yardım et Allah'ım. Amin.